Bu noktada e, Suriye'de Rusya güvenilir bir stratejik ortak mı yoksa zaten hep e, taktiksel ortaklık mıydı? Oytun Hocam, siz ne söylersiniz? Şunu da belki hatırlatmakta fayda var. E, Rusya ile İran bölgede ortak bir tatbikat düzenleniyor, düzenliyor. E, Rusya zaten Y P G'yi terör örgütü olarak tanımıyor. Rusya'nın pozisyonu üzerine ve Türkiye'nin bir üs kurulursa bu bölgede Rusya ile nasıl ortaklıklar yapabileceği üzerine sizin yorumunuz ne olur?
Şimdi tabii esasında Rusya'nın da bölgede, Suriye'de federalizm konusunda Türkiye'yi çok da memnun edecek görüşleri söz konusu değil. Daha önce anayasa taslakları hazırladılar ve işte orada bir özerklik, kültürel özerklik adı altında P Y D kontrolündeki bölgelere bir statü tanınıyordu.
Evet.
Hatta oradaki silahlı yapılanmaya da bir yine özerklik tanınması söz konusuydu ama Rusya'nın pozisyonu tabii Amerika'dan çok daha az tehlikeli diyebiliriz. Niyet açısından belki benzer ama e, fiiliyatta ittifak ettiği güçler Türkiye gibi, rejim gibi, İran gibi aktörler olduğu için bölgesel aktörlerin pozisyonunu dikkate almak durumunda Rusya. Dolayısıyla zaten Y P G ile rejim arasında sürekli arabuluculuk yaparak bir orta yol bulmaya çalışıyor ama rejim özerkliği kesinlikle kabul etmiyor. Y P G de şu anda Amerikan desteğini arkasına almış, maksimalist taleplerini halen koruyor. Dolayısıyla Rusya'nın bu girişimleri başarılı değil. Dolayısıyla Rusya'nın pozisyonu biraz daha bizim için tercihe şayan ama dediğim gibi Rusya da hiçbir zaman Türkiye için tam güvenilir bir ortak olamaz. Keza rejim de zaten Y P G'nin ilk aşamada ortaya çıkması Suriye rejiminin P K K kartını yeniden Türkiye'ye karşı oynaması sayesinde ortaya çıktı. Dolayısıyla sonrasında ilişkiler tabii daha farklılaştı Amerika'nın dahiliyle birlikte ama rejime karşı da eğer Sayın Naim Bey'in ifade ettiği gibi bir işbirliği olacaksa Türkiye'nin elinde rejime ve Rusya'ya karşı da çok güçlü kozları olması gerekiyor. Yani sırf bu karşı aktörlerin iyi niyetine güvenerek Türkiye'nin e, bunlarla Fırat'ın doğusunda tam bir işbirliğine girmesi çok mümkün değil. Ama tabii ki böyle bir işbirliği zemini özellikle İdlib sorunu çözülebilecek olursa işbirliği zemini olabilir. Adana Mutabakatı son derece Türkiye açısından e, iyi işlemiş e, bir anlaşmaydı.
Hocam,
İleride ilişkilerin zeminini oluşturabilir ama şu anda e, tek mesele Fırat'ın doğusu değil, farklı alanlar var ve e, yaklaşık on yılı aşan süredir karşılıklı güvensizlikler var.
evet, şimdi çok kısa bir sorum var. Ee, yönetmenime bir sorayım ne kadar vaktimiz var. Belki de kalmadı ama e, biraz daha varmış. E, o yüzden e, her ikinize de aynı soruyu yöneltip çok kısa yanıtlar rica edeceğim. O da şu: ne olursa bölgede Amerika Birleşik Devletleri doğrudan e, Türkiye'nin terörle mücadele çalışmalarını etkileyen, içeride de aslında Y P G'ye olan desteğinden vazgeçer? Bölgede ne olması lazım? E, Naim Hocam sizinle başlayalım. Ya da böyle bir ihtimal mevzu bahis mi?
Evet. Tabii böyle bir olasılık veya ihtimal oldukça zor ve zayıf görünüyor. Neden? Burada tabii İsrail'in güvenliğini ve İsrail'in stratejisini, politikasını da düşünmek lazım. Buradaki İsrail'in hedefi, A B D'nin hedefi Suriye'nin parçalanması. Yani üç parçaya en azından ayrılması. Şu anda öyle görülüyor. Yani Fırat'ın doğusu, Fırat'ın batısı ve güneyde El Tanf bölgesi dediğimiz, bir de İdlib'i kastettiğimizde Oytun Orhan, Orhun Hoca'nın söylediği gibi üç dört parçaya ayrılmış durumda. Dolayısıyla böyle bir jeopolitik mücadelede Türkiye A B D'yi P Y D P K K terör örgütüne desteğinden vazgeçirir mi sorusunun cevabı şu an itibariyle kısa ve orta dönemde, yani kısa ve orta dönem demekle on yıllık sürede pek mümkün görülmüyor. Ancak Rusya ile gerçekten bir işbirliği yapar. Rusya elbette kendi ulusal çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Türkiye'nin ulusal çıkarları doğrultusunda hareket etmeyecek ama e, Oytun Orhan Hoca'nın dediği gibi Rusya şunda Türkiye ile mutabık: Suriye'nin parçalanmasının önlenmesi, Suriye'de A B D varlığının sona erdirilmesi. Yani bu iki hedefte Türkiye'de birleşiyor. O zaman Türkiye Rusya ile böyle bir işbirliğine gerçekten girişir. Suriye yönetimi de Rusya ile beraber yer alırsa, hiç olmazsa P Y D P K K terör örgütünün varlığından ve A B D'nin varlığından rahatsız olan Rusya ve Suriye ile beraber Türkiye'nin P Y D P K K terör örgütü, özellikle tabii İdlib çok önemli. Bakın İdlib, İdlib en az P Y D P K K terör örgütü kadar önemli.
Evet.
Çünkü yüz otuz kilometre sınırı var Türkiye ile ve orada radikal terör örgütleri var ve Birleşmiş Milletler raporuna göre dünyanın en büyük yabancı savaşçı çöplüğüne dönüşmüş durumda. Dolayısıyla Rusya üzerinden hem İdlib'de hem de Fırat'ın doğusunda P Y D P K K terör örgütüne karşı bir ortak hareket geliştirebilir mi? En azından bunu Türkiye'nin denemesi lazım.
Peki.
Ama şunu unutmayalım, katılıyorum. A B D Menbiç'i, yani P Y D P K K varlığının bulunduğu Menbiç'i Türkiye, NATO müttefiki Türkiye değil Rusya'ya devretmiştir. Onun da tabii bilelim biz.
Peki. Şimdi e, bir taraftan e, Türkiye'nin hemen yanı başında böyle bir üs kuruluyor. Diğer taraftan kamyonlar dolusu silahlar taşınıyor. Asker kaydırılması gündemde. En son Pentagon dedi ki biz desteklemeye devam ediyoruz Y P G'yi. Oytun Hocam çok kısa bir yanıt isteyeceğim. Değişme ihtimali var mı bu politikanın?
Ee, yani Y P G'nin Amerika'nın bölgedeki e, Suriye'deki hedeflerine ulaşmada e, yeterli bir araç olmadığı ortaya çıkarsa Amerika açısından böyle bir ihtimal söz konusu. Tabii nasıl olabilir bu? Amerika'nın temel dertlerinden biri İran etkisini sınırlandırmak.
E, o bölgeye bir siyasi statü sağlamak ama Y P G bir devlet dışı aktör olarak, bir terör örgütü olarak Amerika'nın bölgesel hedeflerine hizmet edebilmesi çok mümkün değil. Ben uzun vadede özellikle bu hep kullanılan işte zor oyunu bozar şeklindeki ifade, yani Türkiye'nin askeri e, önleyici e, tedbirleri bir taraftan Rusya'nın ve e, İran'ın zorlayıcı e, tedbirleri ki Irak'ta görüyoruz şu anda Amerikan hedeflerine dönük yoğun saldırılar.
Hı hı.
Amerika'nın oradaki askeri varlığı bu çok küçük boyutuyla birlikte sürecin ertelenmesine neden olur. Ama Amerika'nın o bölgeye siyasi statü sağlayabilmesi açısından yeterli bir güç projeksiyonu bölgede söz konusu değil. Amerika'nın çok yoğun bir bölgeye güç gönderimi gerçekleştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde bahsettiğim bölgesel aktörlerin zorlayıcı tedbirleriyle ben Amerika'nın artık yavaş yavaş Y P G'den vazgeçmek zorunda kalma ihtimalinin olabildiğini düşünüyorum. Zira dediğim gibi kapasite olarak bu bölgesel aktörlere karşı direnme gücü olabilen bir aktörden bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Sonuçta bir terör örgütü. Ama tek istisnası tabii Amerika'nın aynen Irak'ta yaptığı üzere bir işgal hareketine veya çok büyük çaplı bir yeni askeri güç kaydırmasına karar vermesiyle değişebilir.
Peki. Peki. Peki bir ihtimal belki bütün bunlar yaşanırsa bölgede böyle bir strateji değişikliği olabilir dediniz. Çok teşekkürler. Oytun Orhon, Orhan, düzeltiyorum, Orsam Suriye Çalışmaları Koordinatörü ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu. Teşekkürler tekrar yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Bu mesele önemli. Bu mesele üzerine belli ki biz önümüzdeki aylarda, belki de yıllarda maalesef ki konuşmayı sürdüreceğiz.